Davutoğlu dedik, 2015'teki o sürecin nasıl işlediğini, neler olduğunu hala anlatmış değil. Fakat en azından şunu görüyoruz ki somut bazı adımlar atılıyor ama çelişkili somut adımlar. Şimdi biraz daha Orta Doğu'daki o meseleyi konuşmaya geçeceğiz ama iç politikayla birlikte konuşalım diyoruz. Neden? Orta Doğu zaten hepinizin de bildiği üzere kaderi <coughs> maalesef bin yıldır değişmiyor gibi görünüyor. Türkiye daha bunun birkaç gün öncesinde biliyorsunuz Suriye'ye bir kara harekatına doğru yönelir mi? Amerika ile bu ilişkiler ne olacak? Amerika ile karşı karşıya gelir mi gibi soruları konuşurken İsrail'den bir haber geldi. Hamas bir gecede 5000 roket havan yağdırdı. Hala sivil can kayıpları var. Çok çok acı tablolar, görüntüler görüyoruz. İnsanlık dışı görüntüler bunlar. Fakat şimdi Davutoğlu demişken bugün enteresan bir gelişme yaşandı iç politikada. Yani biz anayasada acaba bir araya gelirler mi diye tartışırken, konuşurken Hamas karşıtlığında bir araya geldiler. Daha doğrusu Hamas konusunda bir araya geldiler. O da şöyle oldu. Süreci hemen özetleyeyim izleyicilerimiz açısından da. HÜDA-PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu ve Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'yla ayrı ayrı bir görüşme gerçekleştirdi. Evet, HÜDA-PAR bu iki isimle HÜDA-PAR Genel Başkanı görüştü. Konu neydi? Filistin'deki gelişmelerdi, değerlendirdiler ve Karamollaoğlu Hüdapar'ın da önerilerine destek vereceğini dile getirdi. Şimdi bu öneri nedir derseniz Hamas için bir mücahit ittifakı yapacaklar adeta. Ayrı ayrı miting düzenleyeceklermiş bildiğimiz kadarıyla Filistin'le ilgili. Ve mitingleri de birleştirme konusunda mutabık kalmışlar. Pazar günü Yapıcıoğlu Yeni Kapı'da ortak bir miting düzenleyeceklerini belirtti. Fakat işte Davutoğlu'ndan bu yönde bir açıklama gelmedi. Büyük ihtimalle onlar da destek verecek gibi görünüyor. Yani hani işbirliği meselesi, Bahattin Bey sizle devam edelim bu noktada. Bekleniyor muydu derseniz hani Millet İttifakı ruhundan bu yana seçimlerden sonra Gelecek Partisi ya da Saadet Partisi bir konuda Hüdapar'la anlaşır mıydı derseniz bilmiyorum, aklınıza konu başlığı gelir miydi? Fakat bir işbirliği yapılıyor görünürde ve Hamas için bir mücahit ittifakı kuruluyor gibi bir tablo var. Ne diyorsunuz? Şaşırttı mı sizi?
Ay, beni şaşırtmadı aslında bu. Ama sorunuzu belki Sayın Kılıçdaroğlu'na sormak lazım. Çünkü Altılı Masa'nın organizasyonunu yapan, kuran, onu kurgulayan kendisidir. Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Onların da ilk açıklamaları zaten şimdi onlar delege belediye ekseninde bir kurultay hazırlığı yapıyorlar. Ana düşünceleri delege ve belediye. Yani eksen bu. Onun için Bu ortaklığın, altılı masa ortaklığının başlangıcında hiçbir araya gelmesi mümkün görünmeyen siyasal akımlar bir araya geldiler. Beni hiç şaşırtmadı çünkü Cumhuriyet Halk Partisi sözcüleri de ilk gün Hamas'la Filistin'i ayırt etmeyen ve Hamas'ın saldırısını fazla eleştirmeyen bir tavır takındılar. Sonra herhalde gelen tepkileri dikkate alarak ya da uzmanların önerilerini kabul ederek, onu benimseyerek gerçeğe yakın değerlendirmeler yapmaya başladılar. Fakat Hüdapar'ın da, Saadet Partisi'nde hele bu konuda en son konuşması gereken kişi olan Sayın Davutoğlu'nun da istedikleri her şeyi yapabileceklerini ve bunun seçmende karşılığı nasıl olacağını doğrusu bilemiyorum ama yapabilirler. Burada hiç kusur yok ama benim bildiğim bir şey var. Davutoğlu'nun sorumluluk aldığı dönemdeki olaylar ve onun son açıklaması, Gar katliamı ile ilgili konuşursam sokağa çıkamazsınız diyerek kutsadığı meçhul kişiler konusu gündeme geldiğinde o tür bir siyasetçinin bırakın siyasette gündem belirlemesi, sokağa çıkmaya bile normal demokratik bir ülkede hakkı olmaz, çıkamaz çünkü. Yani seçmen onu çıkartmaz. Fakat bizde nedense şimdi tekrar umut da oldu. Sağ olsun onu tekrar parlamentoya sokanlar arkadaşlarla beraber hem anayasa değişikliğini hem de Türkiye'nin son Hamas saldırısıyla Orta Doğu'da yeni bir sürece giriyoruz. O sürece ne şekilde katkı yapacaklarını ortaya koyan örnek olacak açıklamaları, davranışları ve toplantılarıyla Türkiye açısından hiç de hayırlı olmadığı ortaya çıkıyor ama Türkiye bunu da aşacak güçtedir. Ben son derece sakıncalı ve yanlış buluyorum. Bakın 100. yılını kutlamaya hazırladığımız Cumhuriyet'le ilgili hiçbir çalışma yok. Burada kaç gün kaldı? 19 gün kaldı değil mi? 29 gün.
Evet.
Hiç dişe dokunan bir çalışma yok. Hiçbir yerde yok. Yani muhalefet kanalları dahil onlarda da yok. Muhalefet partilerinde başta Cumhuriyet Halk Partisi yok. Onların hepsi kurultaya. Yani belediye meclisi üyeleri ve belediye başkanı adaylarını belirlemek için belediye delege eksenine esir olmuş durumdalar. İYİ Parti kiminle işbirliği yapacağını ya da yapmayacağını açıklayacak durumda da değil. Bütün bu siyasetin çıkmazı, siyasetin aslında bence sefaletini gösteriyor. Biraz evvel tartıştığımız her konuda toplumdaki tepkiyi siyaset yönetir. Siyaset geliştirir, örnekler verir ve öncülük eder. Şimdi siyasetten hiçbir şey gelmeyince toplumda da belli kesimler bir bölümü amaçlı olarak doğrudan doğruya, mesela ben Hüdapar'ı bu doğrultuda değerlendiriyorum. Onlar bilinçli olarak bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Diğerleri de onu seyrediyor. İktidar da bence ellerini ovuşturuyor. Allah herkesin, her iktidara böyle muhalefet ihsan eylesin. Başka söyleyecek bir şey yok.